Resulullah'a, Resulullah'a hasret kaldık Resulullah'a Ey Allah'ım sen kavuştur, sen ulaştır Resulullah'a Ey Allah'ım sen kavuştur, sen ulaştır Resulullah'a. Resulullah'ın ellerine, Hakk'a giden yollarına, Hakk'a dillerine kurban olan Muhammed'e. Hakk'a anan dillerine kurban olan Muhammed'e. E. Muhammed Resulullah'a, Resulullah'a hasret kaldık Ey Allah'ım sen kavuştur sen ulaştır Resulullah'a Ey Allah'ım sen kavuştur, sen ulaştır Resulullah'a. Resulullah'ı bir görseydim, ravzasına yüz sürseydim. Orada ben fena olsaydım, Nur Muhammed Mustafa'ya. Orada ben fena olsaydım, Nur Muhammed Mustafa'ya. Resulullah'a, Resulullah'a, hasret kaldık Resulullah'a. Ey Allah'ım sen kavuştur, sen ulaştır Resulullah'a. Ey Allah'ım sen kavuştur, sen ulaştır Resulullah'a. Anda ravzasına varsam salatu selamın versem Anda canım feda kılsam Nur Muhammed Mustafa'ya Anda canım feda kılsam Nur Muhammed Mustafa'ya Resulullah Resulullah hasret kaldık Resulullah Ey Allah'ım sen kavuştur sen ulaştır Resulullah Ey Allah'ım sen kavuştur sen ulaştır Resulullah Ebu Bekir Sıddık ile Ömer Osman Ali ile Hakkı seven kullar ile kurban olan Muhammed'e Hakkı seven kullar ile kurban olan Muhammed'e Resulullah'a Resulullah'a hasret kallık Resulullah'a Ey Allah'ım sen kavuştur sen ulaştır Resulullah'a Ey Allah'ım sen kavuştur, sen ulaştır Resulullah'a. Resulullah'a, Resulullah'a, hasret kaldık Resulullah'a. Ey Allah'ım sen kavuştur, sen ulaştır Resulullah'a. Ey Allah'ım sen kavuştur, sen ulaştır Resulullah'a. Allahümme salli ala seyyidina ve